Municipality Mayor Mr. Ekrem İmamoğlu, with your big round of applause for his opening ceremony speech.
Teşekkürler. Hepiniz bu coşkulu buluşmaya eşlik ediyorsunuz ve dünyanın her yerinden gelen çok güzel misafirlerimizle, o güzel bakışları ve gülüşleriyle dünyanın en güzel yüzünü temsil eden kıymetli misafirlerimizle ben de sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir iş insanı olarak beni 15 yıl önce bu festivalin bir parçası yaptı. İlk katıldığımda çok etkilendim. Şimdi geri dönüp baktığımda 10 yaşında tanışmışım. Bugün 25 yaşında herkesin sevgilisi olmuş bir festivali var etmiş. Hasan Akgün'e, Büyükçekmece halkına ve bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. 21. yüzyıla hiç yakıştırmıyorum. Ve savaşa karşı mücadelede kendimi bu yolda adamış bir yönetici olarak tarifliyorum. Dünyanın her yerinde İstanbul adına, kıtaları birleştiren bu güzel güç adına barış için mücadele edeceğimi bütün hemşehrilerimizin huzurunda, vatandaşlarımızın huzurunda söz veriyorum. Bir etkinlikten uçaktan iner inmez yine İstanbul'da dünyayı birleştiren bir kültür sanat etkinliğine katıldım. Aynı gün içinde müthiş bir duygu. Elbette her ikisi de benim sorumluluklarımı arttırıyor. Hem şehrimiz hem bölge coğrafyamız adına özellikle bu konuda dünya şehirleriyle hem dünyada iklimi korumak, eşitliği korumak, daha doğrusu doğayı korumak, yeşili korumak, eşitliği korumak ve özellikle barışı korumak ve demokrasiyi korumak adına bütün dünya şehirleri olarak imza altına aldığımız bir beyanı olimpiyat başlamadan önce Paris'te açıkladık ve bütün dünyaya ilan ettik.